Yine sabah sabah. Ne diyorsun hocam sen? Üçlü.
Mahşerin üç atlısı.
<laughs> Mahşerin çatlısı. Yollara düştü. Akdağ'ın bin yedi yüz bin sekiz yüz metredeki yüksekliklerine çıkmaya devam ediyoruz. Bugünkü hedefimiz Sakallı Akbaba. Geçen seneden beri hayalimdi. Geçen seneden beri hayalimdi. Hatta geçen sene ahdetmiştim. Seneye nasip olursa iki hafta daha önce erken gelip çekmeye çalışalım diye. Çünkü o zaman da genç Sakallı Akbaba bayağı uçmuştu yuvadan. Bugün Arif hocam, Uğur hocam, ben bir yanımızda Okan hocamın eksikliğini hissetsek de üçümüz çıkıyoruz. Evet Arif hocam.
Evet.
Nasıl, rahat değil mi öyle hocam?
Gayet iyi, güzel.
<laughs> Kısa bir açılış konuşması yapmayacak mısın?
Şimdi geçen sene ben uzaktan çekim moduyla Sakallı Akbaba çekmiştim. Onu bilahare anlatırım size. Şimdi de bu sene Allah nasip ederse
Makro çekim moduyla.
makro çekim moduyla hem Nikon'un D S L R makinesini ve gövdeleri, lenslerini deneyeceğiz. Kısmet bakalım.
Uğur hocam,
Buradayım.
siz birkaç kelam etmek ister misiniz?
Geldim şöyle.
Yürüyoruz.
Şu anda ortalama bin sekiz yüz bin dokuz yüz iki bin metrelere yakın yerlerdeyiz. Akdağ zirvelerinde. Bugünkü hedefimiz öncelikle Sakallı Akbaba. Ardından Büyük Dağ Bülbülü, Alamecek, bir de ne? Evet, duvar tırmaşık, doğru. Mavi renk. Duvar tırmaşık. Yanımda Arif Birsen var. Uğur Dağhan var. Ötücü uzmanı. Birisi de sakallı uzmanı. <laughs>
Estağfurullah.
Evet hocam, senden birkaç kelam alalım.
Hayırlı sabahlar cümleten. Herkese selamlar, saygılar. Bakalım bugün kısmetimizde az önce hedef türlerimiz dediğimiz kuşlardan çıkacak mı? Epey zorlu bir parkur burası. Normalde Tokalı Kanyonu'nun olduğu yerdeki patikalar gibi vesaire yerler yok. Yer yer e, neredeyse epey dik bir tırmanış var. Ha, şu ana kadar iyiyiz elhamdülillah. İlk molamızı verdik. İnşallah güzel şeyler çekeriz diye ümit ediyoruz bakalım. Bahanecek, ben biraz daha dinleneyim.
Bahanecek ha? E ne oldu? İlk molam diyordun, hadi yoruldun mu?
Ben mola vermedim ki daha.
Ben mola vermedim ki daha. <laughs> Ha, biz oturduk tabii.
Siz oturdunuz oğlum.
Sen mola vermedin.
Adam ayağıma diken gitti dedi, ondan durduk.
Hmm. Yoksa?
Ben oho.
E tamam, diken çıkar, niye kalkmıyoruz?
Deveyi diken, insanı seven, biraz biraz dinlenen.
<laughs> Yolun üçte birini bitirdik. Geriye kaldı üçte ikisi. Şu zirveyi bir assak biraz kolaylayacağız ama daha zirveye biraz daha vaktimiz var. Karşı zirveye geçtikten sonra da inanıyorum Sakallı bize bir hoş geldin partisi yapacak inşallah. Hadi bakalım, bu kadar eforu boşuna sarf etmiş olmayalım.
Dostlar şu an hemen bakıyorum. Hemencik bakıyorum. Evet, şu an bin dokuz yüz metredeyiz. Arif hocam, Uğur hocam, ben yola devam. Uğur hocam biraz ben makineyle bir iki poz vereyim dedi. Sen dedi çek dedi haberim yokken. Karşıdaki Kızılak Baba yuvalarına bakıyoruz. Noktamıza az kaldı. Ama birkaç zorlu noktası var. Oraya geçince az kaldı mesafe olarak. Ee, belki tarihte ilk defa arazi yaptığımızdan beri şu saatte varalım dediğimiz noktaya muhtemelen o saatte <laughs> varacağız yani. İlk defa, ilk defa,
Maşallah şeytan kulağına kurşuna.
ilk defa şeytanın bacağını kıracağız yani Allah izin verirse. Gün yavaş yavaş doğuyor. Yani şu an bizim çekeceğimiz alana daha yeni doğacak. O yüzden vaktinde varmış olduk. İyiyiz yani. Beklemeye geçeceğiz şimdi. Devam ediyoruz. Arif Hocam, kıymetli sözlerinden Uğur Hocam.
Bu alana daha önce pandemi döneminde gelmiştik herhalde değil mi? Uğur hatırlarsan Metin abiyle beraber gelmiştik.
Evet.
Siz geçen sene gelmiştiniz.
Her sene bir kere.
Yani böyle tutunur <laughs> insan bazen gider böyle buraya da çıkıp gelmesek olmuyor.
Bu üçüncü gelişimiz.
Hakikaten gerçekten zorlu bir parkur ama elhamdülillah rahat çıktık desem yeridir.
Evet.
Ama manzara gerçekten çok güzel. Şurada şu havayı teneffüs etmek bile bambaşka bir güzellik.
Uğur hocam. Edeceğim mi varınca mı edeceğim birkaç kelam?
Lamine kapalı.
Allah'ım.
Yalnız bir şey diyeyim mi hocam? Sen konuştun da ama sesin gelir ya. Gelir. İki tane mikrofon var.
Yol güzel ya. Yol gerçekten sarp. Yani hakikaten normal insanın göz alıp yürüyebileceği bir yol değil ama bizim de pek normal olduğumuz söylenemez. <laughs> Normal insanın bu, günün bu saatinde burada ne işi var? Hmm.
Kuşların uçmakta zorluk çektiği yerde yürüyorsun abi.
<laughs> Yürüyorsun aynen.
Olay bu.
Hmm. İnşallah bu emeğimizin karşılığını alırız. Bu üçüncü sene, üçüncü senemiz.
İnşallah. İnşallah.
Artık yüzlerini gösterirler diye düşünüyoruz ama bakalım.
İnşallah hocam. O zaman yola devam. Noktamıza vardık. Şöyle kısa bir döndüreyim. Şöyle. Noktamıza vardık. Bayağı da çok yorulmadık aslında ya, değil mi? Evet, yavaş yavaş sakin sakin.
Elhamdülillah iyiyiz ya.
Tam bir buçuk saatte geldik. Biraz zorlu patika ama güzeldi.
Oturacak bir yer var mı burada?
Sesi var mı?
Ya da korkutucu biraz.
Hı hı. Oturdum işte şey
Gün daha doğmadı.
Olmadı. Elimde
Şunu bir saralım.
Yani gün doğdu da önümüze e, ışık düşmedi.
Götür almak.
Şunu bir saralım.
Hayvanda da hareketlilik yok.
Hı, tamam.
Bir yandan hareketlilik olması iyi.
Sen bilirsin. Ses de var ama.
Bakalım. Şimdi beklemedeyiz.
Okey.
Evet dostlar. Maalesef
Üzücü biten.
ee, ortalama kaç saat oldu? üç dört saat oldu değil mi? yedi buçuk gibi geldik.
Hı hı.
dört, üç buçuk saatten beri buradayız. Ancak ee, bugün nasipte yokmuş diyelim. Avcıların meşhur bir sözü var. O söz aynı zamanda fotoğrafçılar için de geçerli ama tabii yemek konusunda değil, çekme konusunda. kırk gün tabeneti bir gün avet ederler. Bizimki de bugün kırkıncı olmadı ama <laughs> demek biraz daha varmış.
otuz dokuzu zorluyoruz artık.
Denk gelmedi. Yani e,
Ama aslında gördük. Çok yakın gördük.
tabii tabii tabii.
Hemen şuradan.
Yani tam şuradan kalktık.
Daha ilk daha ilk geldiğimizde şurada arka tarafta Kalktı.
Evet.
Dişi muhtemelen. Ee, kalk.
yirmi yirmi beş metre üstümüzden kalktı abi.
Evet, kalktı ama sonra bir daha hiç görmedik. Ne erkek ne genç. Yani normalde gencin uçması lazım. Çok büyük ihtimalle yavaş yavaş sağa sola konması lazım ama hiçbir hareketlilik yok. Dişi de gelmedi bir daha. Öyle bir e, sonuçla karşı karşıya kaldık. Bu saatten sonra çok fazla hareketlilik olacağını zannetmiyoruz ki çok büyük ihtimalle bu sene yavrunun başına ya bir sıkıntı geldi ya yumurtadan çıkamadı vesaire. Ee, öyle ihtimallerden birisi gerçekleşti ve biz bugün elimiz maalesef boş dönüyoruz. Nasip diyelim. Arif Hocam.
Evet. Büyük hayallerle geldiğimiz Tokalı Kanyonu'nun diğer yüzünde Sakallı Akbaba'yı gördük ama dediğimiz gibi e, ters ışık ve dişi birey bize çok fazla yüz vermeden hemen uçup gitti. Ama maalesef tahminimiz hani yavru uçar mıydı, gelir miydi, ebeveynleri bununla beraber uçar mıydı diye geçen seneki gibi ama olmadı. Hatta belki de yavru da yok. Yani yaban hayatı böyle gerçek bir hadise.
Taşın üstündeki hangisi? Uğur Hocam bak şuraya taşın üstündeki onu bir tane. Bülbül mü o? Görebiliyor musun? Bak uçtu.
Hmm,
Gö- göremediysen vurayım bir tane.
Çek bakalım.
hmm, şurada.
Büyük dağ bülbülü çekmiş geçen sene burada. Bu bölgede, bu kayalıklarda bulunuyor. Bulunuyormuş yani. Biz de görmüş olduk. Ne hocam? Ötücü uzmanına soruyoruz.
Dağ bülbülü. Büyük dağ bülbülünü andık.
Dağ bülbülü mü? Yapma ya.
Dağ bülbülünü andık, dağ bülbülü çıktı.
Ya. Evet. Buyur hocam.
Büyük dağ bülbülünü andık. Hemen gördük. Bizi bekliyormuş. Keşke sakallı da öyle olsaydı. Sakallıyı da andık ama.
<laughs> Çok anlık attı.
Çok andık ama maalesef o bize kendini göstermedi.
Aşırı doz.
Hmm, yani ne yapalım, nasip değilmiş diyoruz. Tekrar denemeye devam.
Evet.
Buluncaya kadar, çekinceye kadar denemeye devam edeceğiz. Yani o tarih ne zaman olur işte onu bilmiyoruz maalesef.
Görüşmek dileğiyle değil mi?
Bugünlük bu kadar. Maalesef bizim için de kötü bir gündü. Artık gidip biraz dinlenme vakti.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.